Aşkımdan bak, şu karşıki dağları deldim de geldim Aysel.
Bak, bir adamın aşık olduğunu şöyle anlarsın. Bu adam sana kudurmuş mu? Kuduruksa aşıktır. Bir hayvana bakıyorsun, kudurduğunda ne oluyor? Normalin dışında saldırgan davranıyor, değil mi? Aşık adam da öyledir. Mantığıyla hareket edemez yani. Mantığı devre dışı kalır. Almadığı riskleri alır, sana ekonomi yapamaz, sevmediği şeyleri seviyorum der, senin peşinde koşturur. Hayatında konforunu senin için bozmaya her an hazırdır. Ve her an o tutkuyu, o arzuyu, sen de fiziksel olarak o yakınlaşmayı gözlerinden, dudaklarından, bedeninden fışkırarak görürsün zaten. İşte kudurmuş insandır sana aşık olan insan. Ama kudurmuşluğu sevdaya dönüşüyorsa işte o zaman o aşk sevgiye dönüşmüş demektir. Ve sevdalı olur. Sevdalı insan ise artık seni tanır, farklılıklarını tanır, seni öyle kabul eder ve o farklılıkların için seni sevmeye başlar. Ama aşıkken seni hayal ettiği kadar aşıktır sana.
Dağı deleceğine git başarılı ol, para kazan.